Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Ay ödüm patladı. Sen niye benim dibime giriyorsun abi? Dibime girmiş. Neyse bugün sizlerle birlikte Demet ablanız. Neyse Demet ablaya özendik yine. Monster Lab oynayacağız. Ama ilk önce bir tane dans alacağız. Melis'in dediği dans. Ya yok işte. Bu mu? Aslında bu güzel. Boş ver. Şurada bir türlü bana şey vermiyor. Rate boy. Ya zaten sen içerik üreticisi değilsin artık. Bak. Şu yazı tam 2 yıldır burada. Hepsini aldım diye yenileri gelecek. Yenileri gelecek. Aynen. Bu saatten sonra gelmesi de çok mümkün olmayacağı için. Neyse. Şans diliyoruz. Yüze elmas çıksın. Bak videodayım çark. Ya sen niye bunu çeviriyoruz? Ya nasıl ya? Üstünden nasıl geçiyorsun? Bak şuradan bari yüz elmas çıksın ya. Açıyoruz. Ya bu ne? Ya Melis o kadar şanslı ki. Ona dün çarktan yüz elmas çıkmış. Sürpriz kutudan yüz elmas çıkmış. Abi bana niye çıkmıyor? Neyse. Sorgulamadan 7. gün hediyesine geçiyorum. Petspot'u açacağım. Yeni dans alalım. Alalım. Şunu almak istiyorum ya. 21. Ya ben nereden bulayım şimdi ya? Nereden bulayım ben onu? Neyse oynaya oynaya alırız artık. Sence bu dans mı dursun?
Da var. All dance dance dance. Bunu geçelim. Bu Melis Mila'nın krizi. Bu var. Ay ben bunu çok seviyorum ya. Hatta ben bunun bug'ını bulmuştum. Da var. Da. Bunu HİRA istedi diye almıştım. Bu benim favorilerden, soft olduğu için. Tamam, bunu ben bir bug'ını yapayım. Oldu mu? Olmadı kesin. Çünkü o bug çok eskiydi. Olsun. Şuradan gideceğim. Hep buradan gidiyorum ya. Değişiklik olsun. Ne kızıyorsun abi? Ben de sana kızarım. Da yok. Orada da yok. Var. Var deyip geri dönmem. Oyelerin oyesi. Biraz eğlenelim. Bu ne? Bu ne? Neyse. Wednesday kim? Wet. Bir de wet yazmış, ıslak. Wednesday, oh yeah. Ya gider misin Mystic? O sarı. Sarış. Ay ben niye dolaba... Bekle bir tane bulayım öyle koyayım. Bir tane daha bulmak istiyorum. Ben de bir tane daha bulacağım. Şu cehennemin dibine geldim ama. O kadar uzağım ki. Of. Ya ben nereye geldim? Ha tamam. Yok. Bir kere var olabilir. Yok. Buraya eskiden çok koyuyordu. Ama artık koymuyor. Ne? Yok tabii ki de.
Yok değil mi? Yok. Ben bir hızlılık kullanmak istiyorum. Hızlı gidelim. Öyle boşuna kullandık yani. Oo. Aslında şu bana daha yakın. Ona gideceğim. Gidelim. Oye. O ellerin oyesi. Misti'yi bekleyelim. Mistik beklemece, o sırada ben de bir tost yiyeyim. Oh. Ya tost yiyeyim dedim. Niye geliyorsun? Niye geldin şimdi? Aa. Aa, Bilgecan dede. Ya ben nedense Bilgecan dedeyi çok seviyorum. Bugünkü konumuz Monster Lab'da mı? Bekle. Ya onu ben yapacaktım. Neyse. Ben bir Bilgecan dede almaya çalışacağım. Daha sonra ya ben nedense PKX'de de sabahı hiç sevmiyorum. Benim için hep zorunlu gece ışığı olsun yeter. Zorunlu gece ışığı yani hep senin dünyanda gece oluyor. Abi plak. Plak plak barabing Aa, burayı yapamıyorsun. Git buradan. Üf, bir de zorunlu gece ışığı yapıp şey kalıyor musun? Hmm. Niye gittin? Bana bozayı lazım.
De merhaba diyor Allah'ım yarabbim. Ben şundan atalım. Adı ya kim ya? Bak bu kalem. Aa! Sana bu kalemun veririm. Bu kalemun istemez misiniz efendim? Bak bu kalemun sana çok iyi gelecek. Bak bu kalemun, bak bak bak. Oh. Var artık şu Bilgecan dedeyi. Umarım binektir. Verir misin? Bilgecan dede. Seni istiyorum. Bilgecan dede. Aa! Oo, birbirlerine kızıyorlar. Ben de zıplayayım bari. Param yok. <laughs> Güzel isim. Bırak şu artık telefonu ya. Ne telefonmuş ya? Abi bak bebek, bu kalemun vereceğim diyorum. Acaba vermesem mi? Renk değiştiriyor ya. Bunu vermeyeceğim. Bakımlı köpek veririm. Seni vermem. İlk bir gotik kediyi deneyelim. Tamam, olmadı. Şimdi ise bak, bakımlı köpeğe vermeye razıyım aslında. <laughs> Ya ver artık şu Bilgecan dedeyi. 2 saat telefonda ne yapabilirsin? Kıyafet de değiştirmiyorsun. Bak herkes benim yanıma toplandı. Bunu çıkarınca. Bak. Bilgecan dede.
Aç bana kollarını bir gecende de. Sen beni öyle tut. Bırakma, sev beni derincesiyle. Kimseye vermem, kendine yakma. Ya ver artık. Bir gecende de istiyorum. Bir gecende de. Ya bu vermiyor. Ben gidiyorum. Allah Allah. 2 saattir sizden dilencilik mi yapacağız? Oha. O sırada aynı dünyaya gelen ben. Vaça fulayıcı diyeceğim. Lan bu ne? Hey Dündar. Ne haber? Bir de bir anda bakımlı köpek bu kalemi ve gotik kediye botu alıyormuşum. Ya o hayal bende artık çürüdü ya. Lan bu ne? Bunu hayat şaşırtır. Hep zaten yapacağım, tamam mı? <laughs> Bunu unutmayın. <laughs> Bu ekran kaydını hayat şaşırtır. Hep zaten yapacağım. Önüne de botu öyle şey koyacağım. Oo. <laughs> Ya nasıl? Lütfen. Bak bunu da veririm. Ya yüzü ayıcığı nereden bulayım? Arkadaşlar benimkiler daha değerli değil mi?
Tamam. Babamın aradığı yer var ya, orayı şey yapacağım, hayat şaşırdır hep zaten. Tamam mı? Şimdi videoyu bitirelim burada. Bekle. Son bir adaya daha gideyim. Of, Elva X'te. Acaba ben de mi ismim yapsam diyeceğim de 10 elmasa ihtiyacım var. 10 elması da bulamam. Yani. Watcher full. Kabul et. Kabul. Kaydediyorum. Bak rezil olursun. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Bunu kaydetmem gerek. Bugün kanalım için bir video. Bak. İşte. Bir efsanevi daha. Çekecek video oyunun hala. Bak şimdi sen kabul ettin ya. Sen bana Volt, Pegasus yok, ne alaka ya? Ne vardı? Merhaba diyelim ilk önce. Altın. Altın, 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 altın. Pega. Ha, Volt. Şimşek Pegasus. Lan bu ne? Bende yok. Bende. Bende yok. Bir de hoşça kal diyor.
<laughs> Birazcık bölmüş olabilirim ama gerçekten çok seviyorum ya. Ekran kaydı bir çekil kenar. Ya nasıl kabul etmiyorsunuz? Bu daha değerli. Abi ben mi yanlış biliyorum? O daha değerli. Ay benimki daha değerli. Ama binek olsaydı daha iyi olurdu. Şu kombini mi çalsam acaba? <laughs> Çalacağım. Şimdi ben kaçar. Bu benim ana kombinim olsun. Ya zaten ana kombinim. Evet. Ne? Bir takas yapmak. Türkiye. Adamsın lan. Türkiye 2. İkinci Türkiye mi var? Oho. Ya ya. Hadi GGT. Tıkı kıtı. Tıkı kıtı. Tıkı kıtı ne alakalı? Bekle. Mira. Oo! Maya kreatörlükten mi atıldı lan? Maya'nın numarası neden böyle? Maya'ya ne oluyor? Maya kreatörlükten atıldı. Bekle, bana arkadaşlık isteği gelecekti. Gelmiş mi? Yok görmüş. Neyse, videoyu burada bitirelim. Ben edit yapacağım. Hayat şaşırtır hep zaten. O yüzden bekle, bulamadım. Hoşça kalın. İçime girmezsen sevinirim.